Evet arkadaşlar, bu villamız Aydın Didim Mesut Tatil Köyü'nde denize sıfır bir köy ya da site. Sitenin içinde denize 150-200 metre yakınlıkta yeni sıfır, 4 oda, kapalı otoparkı, kapalı garajı ya da salon, açık mutfak, müstakil bir evdir. Fiyatı 1.600.000 TL'dir. Birazdan içini de size sözlü olarak ifade edeceğiz, arz edeceğiz sevgili arkadaşlar. Bugün attığım ikinci video. Artık bunun ömrü az kaldı. Çünkü buralarda öyle ev kalmadı. Ben de sahibine söyledim, Atilla Bey'e dedim ki valla senin evin ömrü az kaldı çünkü ev kalmadı. İşte bugün biz bir ablamıza da verdik. Trabzonlu Abdi hemşerimin evini de verdik. Kaldı Emrah'ın evi. Oralarda artık bu standartlarda ev kalmadı arkadaşlar. Yani isterdik ki alın. Valla fiyatlar yükseldi. Bu işte ben yaptığıma valla çok mutluyum. Çünkü ben bu Didim'e bir emlak disiplini getirdim. Herkes fiyat söylüyor. Efendim detaylarını anlatmaya çalışıyor. Bu güzel bir şey. Artık yani emlakçı işini iyi yapmalı ki sizler ekmek yiyorsa iyi yapmalı. Yalan malan söyleyen adama gitmeyin arkadaşlar. Gitmeyin. Size şey yapan insanları hani bu ne olursa olsun, mesleği, statüsü ne olursa, doğru olmasa hiç gözünün yaşına bakmayın, muhatap bile olmayın. Ben de size bunları arz ediyorum. Alın arkadaşlar. Yapabildiğim kadar yapmaya çalışıyorum. Sizlere layık olmaya çalışıyorum. Eminim sizler de mutlu oluyorsunuz. Her şey para değil. Yani ev olur ya da olmaz. Sağlığınız olsun. Ev her zaman alınır sağlık olduktan sonra. Ben de şöyle, benim için gönlü hoş, yüreği, yürekli insan, ne dediğini bilen insan, geçmişinden utanmayan insan, onlar lazım. Hadi bakalım. Sevgili arkadaşlar, denize sıfır bir sitenin içinde size 4+1 bir villa sunumu yapacağım. Drone görüntüleri videonun başlarına sonuna ekleyeceğim. Geldik. Burada bir vestiyer var. Gel, gel. Gel Furkan, geldik bir vestiyer. Vestiyerimiz burası. Sevgili arkadaşlar, kapıdan girdik. Hani bu taraf kapalı garaj ya, aracımıza buradan bindik. Çıktık gittik ya da geldik. Panjuru indirdik. Buradan eve geldik. Gel babam. Burada sevgili arkadaşlar şimdi daha satılmadı. Bu abi de iş adamı, öteberi eşya koymuş buraya. Burası tamam, garajı anladınız değil mi? Köşe başıdır. Bu da koridorumuz geniş ve Furkan şurayı işte güzel yapacağız. Heh. Evet, burası da salon. Burası da salon. Holumuz güzel. Bura ne oldu? Salon. Evet. Burası salon arkadaşlar, bahçemiz de var.
Gel Furkan, buraya biraz bir şey yap. Çok iyi göster, fazla hareket ettirmeden. Dilersen geç buradan göster. Bak. Şuraya gel. Bak buradan çık. Ya ne oluyor lan buralara? Bir ses geliyor.
Dışarıda birisi bir şeyler taşıyor, onun sesi.
Bir şeyler taşıyor. Furkancık. Böyle göster. Sevgili arkadaşlar işte salonumuz burası. Bir masada 60'lar yani mutfak da orası. Mutfak da güzel, takdir sizin. 1.600.000 lira büyük bir yerdir. Sanırsam 80 metre oturuyor, 80 de üstü. Değil mi? Bu her tarafta 80-80 161 ufak tefek balkonları var. Fiyatı 1.600.000 TL. İyice gösterildi mi Furkan? Bura anlaşılır mı acaba? Eksik bir şey yapmadık mı biz?
Anlaşılıyor mu şu an? Çok net, çok güzel anlaşılıyor.
He? Arkadaşlar anlaşılmayan bir şey olursa biz bir daha, zaten alıcı olursa bir daha çekeriz. Burada mutfak. Mutfağımızda burası doğal argan yağlı losyon. Arkadaşlar burası da işte dediğim gibi mutfağımız. Mutfağı göster, yukarı çıkacağız. Furkancığım, yukarı çıkacağız. Burası da mutfak. Artık kimse diyemez ya emlakçı beni kandırdı. Her şey sahibi orada bak. Aha, Atilla Avlayıcı göster. Adam mühendis. Ne istiyor? Biz size doğru harfi harfine arz ediyoruz. Görselleri size şimdi drone görüntüleriyle ekliyoruz. Artık o geçti. Biri diyor ki emlakçı beni kandırdı. Yok bu beni kandırdı. İşinizi iyi yapın. Eğer siz kendinize değer işinizi bilmezseniz valla doktor da sizi kandırır, avukat da kandırır, herkes kandırır. Dolayısıyla ben işimi iyi yapıyorum. Şu anda bakıyorum Didim'de birçok kişi artık fiyat miyatları söylemeye çalışıyor. Böyle bir şeyler yapıyorlar, ne mutlu. Ben de <clears throat> gurur duyuyorum ve yukarı çıkıyoruz. Gel.
Bir de aşağıdaki şey
Ne? Ya boş ver, orada bir depo. Lavabo olur. Gel. Zaten ben Allah'a şükür bana kimse yanlış yapmadı. Ben de yapıyorum. Gel yukarı, yukarıdan göster Furkan.
çok güzel desen yapmışlar. Bir alttan ışık vermişler şuraya ne kadar.
Gör şuradan daha iyi gösteriyor. Gel. Şuradan iyi gösteriyor. Buradan iyi gösteriyor. Gel. Heh. Sevgili arkadaşlar gördüğünüz gibi merdiven boşluğu aslında gece çok iyi gösteriyor. Gece çok iyi gösteriyor. Hani gece nasıl diyeyim, bazen gece bir yere giderse herkes güzel, herkes yakışıklı. Bu sabah bakın loş ışıklar altında bu muydu gördüm derse anlayan anlıyor biraz da. Dolayısıyla gece daha iyi oluyor. Sevgili arkadaşlar gel baba. Değil mi? Akşam herkes güzel. <laughs> Sabah olunca herkes orijinal haline dönüyor. Furkan. Furkan. Evet sevgili arkadaşlar. Sesim yankı yapıyor. Yavaş konuşmam lazım değil mi?
Hı hı.
Burası birinci oda. Oda bir. Tamam, bura anlaşıldı mı?
Anlaşıldı, ben şöyle içeri gireyim. Kenar kısmını.
Saygılar Furkan. Oda bir. Oda iki. Oda iki sevgili arkadaşlar. Bu ebeveyndir yine. İçinde banyosu da var. Furkancığım burada bir banyo var, onu göstermemiz lazım. Burada.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi artık kimse yok. Emlakçı bana böyle dedi, şöyle oldu, öyle bir dünya yok. Her şeyi söylüyorum size. Her şey fiyatını sahibiyle konuşun. Benim hakkım birse 0.5 verin ya da hiç vermeyin ama ben sizden yanayım. Bu arkadaşlardan da yanayım. Sizi buluşturuyoruz. Gel buraya, gel babam. Evet. Allah, burada bir cam da varmış lan. Ufak bir cam. Burada duş. Bu da işte burası duş arkadaşlar. O da 2 oldu değil mi Furkancığım? O da 2.
Evet amcım.
Gel Furkan'ım. Gel amca kurban olsun gel. Gel babam.
Şurada balkonumuz var.
Gel halim. Evet gel. Bu da o da ebeveynliydi ya da. Bu da banyo. Bu da banyo. Arkadaşlar iki oda bir banyo gösterdik. Altta salon, mutfak, oto, garaj yani. Garajda gösterdik. Demem şu. Bu çalışmanın rengi, dili, mezhebi, şuralı buralısı yok. Çalışan adama Allah yardım eder. Ve iyi ki bazen ben diyorum yoksul doğmuş. Çünkü çalışınca tadı daha iyi oluyor. Bu bazen çalışmadan çocuklar birçoğu madde bağımlısı oluyor. Psikoloji sorunları oluyor. Çalışmak lazım. Çocukları fazla şımartmamak lazım. O yüzden bence bir insanın, bir memleketin en büyük sermayesi de çalışan insanların çalışma azminin oluşu. Gel baba, gel. Oda 3. Oda 3. Deran. Şakırı deran diyorum anlamını. Evet, bu da oda 3 sevgili arkadaşlar. Bu üçüncü odamız. Üçüncü odamız mavi odamız.
Burada da ebeveyn var amca.
Bu da ebeveyn. Herkes ebeveyn. Herkes ebeveyn. Bu evde kim alırsa, kim kime küserse burada aynı Urfalı gibi bir amca kendi 4 tane yenge alırsa burada kimse kimseyi görmez. Bura biri bura. Ha.
Amca bir de gözlüklerle tişörtün çok böyle şey yakışıyor.
Sen kıskanma.
Çok.
Sen vallahi adam burada böyle bizim ya arkadaşım teşbihlerimizde hata olup üstünde çiçek çıkmaz değil mi? Yani eskiden amcalar olsaydı yani işte burada kimse kimseyi görmezdi. Gel babam buraya geç. Ama Furkan değil mi lan? <laughs> Bu Hatice ablanın evi.
Burada da bir duşakabin.
O diğeri Emine teyze. Bu da ne iğrenç şeylermiş eskiden ya. Hiç en çok nefret ettiğim şey.
Duşakabini de özetledik.
Sevgili arkadaşlar, burası da üçüncü oda. Burası işte bu odayı da göster, sonra koridoru göster. Bu da dördüncü oda. Evet.
Buranın odaları düş.
Deprem yönetmeliğine uygundur. Kalorifer tesisatı vardır. Dilerseniz ne takarsınız, ısı pompası takarsınız. Denize de 150-200 metredir. Kendine ait koyu vardır. Bu ama demek değildir bu sitenin plajıdır. Bütün plajlar kamunundur, halkındır. Otelciler bazen kapattıysa işgaliye mişgaliye işlerini halletmişler. Öyle oluyor. Dün ben Aydın'a gittim, bir abi vardı. Şimdi Sertifika istiyorlar. Artık diyor ki sabıkalı, işte terör, cinsel saldırı bunlar emlakçı olmuyor. Yeni kanunla onlar olmayacak. Arkadaş ben durmadan evrak istiyorlar. Götürüyorum, bir daha olmadı falan. Çok iyi insanlar. Onu da söyleyeyim. Neyse. Ondan sonra bana bir şey vermişler. 100 saat milli eğitim bilmem sertifika. Bana bir tane universal bilmem ne vermişler. Ben bunu niye bana verdiniz dedim. Hadi ben bunun için gittim para verdim. Diyor ki vallahi o büyük büyük bakanlık işi. Onlar nemalanıyor. Yani bizim ülkemizde de bazen beyhude giden işler var. Bir işi yaptırıyorlar, ona para veriyorlar, sonra başka bir şey çıkarıyor. E kardeşim yazık günah değil mi? O para kime gitti? Madem MEP onaylı değilse bizi o kursa niye tabi tuttunuz? O parayı kim alıyor? Bizim ülkemizde de bazen öyle şeyler oluyor. Nereden çıkmıştı? Bir konuya bağlıydı, bilenler bilir. Sevgili arkadaşlar, işimizi iyi yapmalıyız. Böyle hatalar da oluyor bazı yerlerde. Bunu size elimden gelene kadar doğru, dürüst arz etmeye çalışıyorum. İşte ne var? 4 odası var. 2 tanesi en suite, 2 tanesi normal. Bir de ortada bir banyo var.
Bir de ağaçlarla çevrili çok güzel bir bahçesi var.
Denize de yakın.
Drone görüntülerini videonun sonuna ekleyeceğiz.
Ekleyeceğiz. Saygılarımızı sunuyoruz. Hoş baş. İyi günler. Evet arkadaşlar, bu villa Didim şehir merkezine 5-6 kilometredir. Didim şehir merkezine 5-6 kilometredir. Belki daha azdır. Fazla mı söyledim bilmiyorum. Altınkuma'da, yani Cumhuriyet Caddesi'nde Altınkuma'da o zaman 6-7 kilometredir Altınkum'a. Burada genelde Didim'in ehli oturuyor. Ankaralılar çok burada. Cidden çok Ankaralı var burada. Yani o uzaklığı da söyleyeyim size. Dolmuşlar yazın çok seferleri hızlıdır. Kışın çok az, yok denecek kadar gidiyor. Yaz kış oturanlar var. Ben birkaç arkadaşım belediye çalışanları falan var. Ankara'da birkaç tanıdığım abiler var. Yazında oranın bir gazinosu, restoran mı ne, orada güzel oluyor. İnsanlar gidiyor orada oyun oynuyorlar, yüzüyorlar, balık avlıyorlar. Güzel bir yer. 1.600, sahibi de beyefendi bir adam. Yani bakar sevdiyseniz telefonda veririm, konuşursunuz, adamı bir şey teklif edersiniz. Ya Allah bismillah deriz. Adam beyefendi bir adam. Çağırdık, eşiyle geldi, anahtarı açtı. Biz de yapabildiğimiz kadar Furkan'la çektik, sizlere sunduk. Karnımız da acıktı. Ondan sonra ne yapalım? Bunu da arz ettik size sevgili arkadaşlar. Dün biraz işim yavaş gitti, dişimi çektim. İyiyim şu anda. Saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.